Eline sağlık kızım, çok güzel olmuş. Sen mi yaptın Eyşan?
Katkılarım oldu.
Aslan kızım benim.
Afiyet olsun babacığım. Bir sessizsin bugün.
Herkesi bırakıp kaçalım mı seninle bir yerlere? Keşfedilmemiş adalar biliyorum. Şaka değil.
Neyin var Kenan? Bir şeyin var.
Eskileri düşünüyorum birkaç gündür. Eskiden dur derdim dururdu. Şimdi buldu bir açık kapı durmuyor.
Ne düşünüyorsun?
Selma'yı düşünüyorum. Ramiz'in niye beni değil de Selma'yı seçtiğini düşünüyorum.
İnsan kalbine söz geçiremiyor.
Evet. Mesele de o zaten.
Sonra konuşalım mı?
Hiç konuşmayalım.
Niye?
Sen bir soruya cevap ver. Sonra hiç konuşmayalım. Hiçbir mecburiyetin olmasa, hiçbir bağlantın olmasa, kimi seçerdin?
O nasıl soru öyle?
Dürüst bir soru. Çok önce sormam gereken ama soramadığım bir soru.
Ne fısıldaşıyorsunuz öyle?
Kimi?
Ne kimi? Kenan çıkmamız gerek.
Tamam, siz çıkın.
Yo, beraber. Gitmeden bir şeyler sormam gerek. Lütfen.
Ben arabadayım.
Tamam abi.
Yarın gene konuşalım Kenan Bey.
Elbette. Ben süpürgeyle faraşı hazır ederim. Çekirdekler için. Sen niye çağırdın beni buraya? Daha da önemlisi bu adam niçin hala hayatta? Bu iş bugün bitecek Cengiz. Yarın değil, bugün.
Onu söylemek için çağırdım zaten. Biz giderken bütün korumaları geri çekeceksin.
Niye? Ezel burada. Eyşan?
Daha sonra Eyşan'ı da getirteceğim. Can'la ilgili bir şeyler uydururum. Serdar evde yalnız kalacak.
Güzel. Güzel. <clears throat>
Kenan! Bunları unutmuşsun. Cengiz çok geç kalma.
Teşekkür ederim. Pardon.
Seni.
Metin, bu gece güvenliği kaldırıyoruz.
Tamamen mi?
Tamamen. Bu gece güvenlik off.
Anlaşıldı efendim.
Ha Eyşan. Hava çok soğuk. Dışarıda fazla durmayın, olur mu? Tamam. Tamam, yak sen şömineyi. Köz oluncaya kadar gelirim ben. Ya bu arada anahtarımı evde unutmuşum. Kapıyı kilitlemeyin. Korumalar var nasıl olsa.
Abi ne var senin aklında? Bir şey var.
Eyşan. Bu sabah önce babasını korumadı. Can'ın önüne geçti.
Ne demek yani?
Mert'i babasının yaptığını bilse önce ona giderdi. Onun önüne geçerdi. Bilmiyor. Eyşan'ın bir suçu yok o işte.
Bu neyi değiştirecek ki?
Bilmem. Bilmiyorum.
Abi çabuk bilsen iyi olur. Şanslı günündesin. Onların arkasından korumalar da çıkıyor.